Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber Parking Simulator oynuyoruz. Yanımda arkadaşlar Yusuf var. Yusuf kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir arabamız var. Şimdi oyunumuza geçelim. Ayrıntılarla söyleyeceğim size.
Evet.
Arkadaşlar şu an bir dakika yanlışa girdim. Şu an Yusuf bir şey diyecekmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar yani şu anda Muhammed dayımın oynadığı hesap benim ve çekiliş yapacağım, haberiniz olsun. Herkes şu yani bak göstereceğim size birazdan. Hatta görmüş de olabilirsiniz. Oyuna girince göstereceğim size o ismimi. Şifremi falan göstereceğim. Siz ona göre şey yapın. En iyi takipçime bu arabayı hediye edeceğim. Ve bu Car Parking Simulator hilesini sakın Google'dan yüklemeyin. Playgo'dan yükleyin çünkü öyle satabilirim. Yusuf olan isimler böyle satarım. Ya da istemeyenler kişilere de farklı bir araba, yani farklı bir tasarım uygularım. Ve ismi neyse yorumlara yazsın, ona göre o ismi yazarım, gönderirim ben size. Merak etmeyin arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, Yusuf'un dediği gibi de çekiliş yapacağız şu an. Şimdi arkadaşlar ilerleyelim. Dediğim gibi arkadaşlar arabamız Megane. Arkadaşlar bu arabayı
Mekan Simulator.
sizlere vereceğiz. Eğer beni çok iyi takip ediyorsanız ve adınız da Yusuf'sa size vereceğiz. Yusuf olmayanlara vermeyeceğiz. Dışlamış gibi olmayalım ama öyle yapacağız arkadaşlar.
Ya yani Yusuf olmayan kişiler de yani beni en iyi takipçimse o ismini söylesin.
Kusura bakmayın.
Ben ona göre, onun ismine göre ben bir tane daha ayarlarım araba. Merak etmeyin arkadaşlar.
Arkadaşlar hiçbir şekilde hesap hile gibi bir şey yok arkadaşlar.
Dışlatmıyorsunuz arkadaşlar. Ben bir tane kişiye 5000 milyara arabayı, bir tane küçük arabayı sattım. O 5000 lira verdi ve geri bu arabayı bana devretti. Ben de bundan sonra arabayı değiştirdim.
Arkadaşlar, istediğiniz gibi nasıl bir şey istiyorsanız hemen söyleyin arkadaşlar. Yani çekiciyle falan oynamamızı istiyorsanız yorumlara hemen yazın.
Arkadaşlar yakın zamanda RP rolleri falan gelecek Car Parking'de. Yusuf birazcık fazla konuştu, kusura bakmayın. Neyse, devam edelim biz. Dediğim gibi arkadaşlar, Yusuf'un dediği gibi buraya gelmiş arkadaşlar. Şu bir dakika. Nasıl? Neyse. Buraya gelmiş arkadaşlar. Ondan sonra burada arkadaşlar böyle bir arabası varmış. 50 milyona falan satılığa vermiş. Bir tane çocuk almış. Yani hilelik herhalde karşısındaki çocuk.
Evet.
Öyleymiş. Kendisi de söylüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arabayı çekilişle gerçekten bakın gerçekten
Kuzenim oluyor. O arabayı alan kuzenim oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar.
gerçekten ama gerçekten vereceğim. Bakın gerçekten ama gerçekten vereceğim. Beni iyi bir şekilde dinleyin. Çok bakın arkadaşlar, gerçekten vereceğim. Neyse arkadaşlar. Sponsorum da arkadaşlar Mobizen'den çekiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dediğim gibi de Mobizen'den çekiyorum. Bir dakika, bir şey yapacağız. Ha, dediğim gibi arkadaşlar kusura bakmayın, eşyam düştü. Ona neyse arkadaşlar, dediğim gibi bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone olmayı.
Arkadaşlar Yusuf'un da kanalı varmış. Açıklamalar kısmına koyarım ben de. Onun da açıklamalar kısmına kanalına giderek onun da kanalına abone olabilirsiniz.
İyi seyirler.
İyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.